Merhaba sevgili dostlar. Bugün hepimizin hayatına bir yerinden dokunan bir söz üzerine konuşacağız. Yüz yüze herkes iyi. Olay sırtını dönünce başlar. Evet, bu söz size de tanıdık geliyor değil mi? Hepimiz bunu ya yaşadık ya gördük. Gelin birlikte bu sözün kalbimize nasıl dokunduğunu birlikte keşfedelim. İnsan ilişkileri yüz yüze geldiğimizde oldukça nazik, oldukça tatlı. Bir gülümseme, birkaç güzel söz, sahte de olsa samimiymiş gibi duran bir sıcaklık. Ama işte mesele burada başlıyor. Asıl karakter insanın sırtını döndüğünüzde belli oluyor. Çünkü o zaman maske düşüyor. O gülümseyen yüz arkanızdan konuşan dile dönüşüyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü pek çok insan yüzünüze karşı cesur değil, dürüst değil, gerçekçi değil. Gerçek düşüncelerini açıkça dile getirecek kadar dürüst değil. Onlar arkadan konuşmayı, sinsice davranmayı tercih ediyor. Çünkü dürüst olmak bedel ister, cesaret ister ve güzellik ister, insanlık ister. Hayatımızda mutlaka olmuştur. Birine güvenmişizdir. Kalbimizi açmışızdır. Sırtımızı, sevincimizi, sıkıntımızı, dertlerimizi paylaşmışızdır. Ama sonra bir bakarız ki o insan en çok bizi arkadan vurmuş. Sırtınızı döndüğümüzde olay başlar. Sırtımızı döndüğümüzde alay eden, dedikodu yapan, hakkımızda konuşan yine o. Hastalık insanı maalesef. Bazen en çok güvendiğimiz kişiler bile bunu yapar. Ve bu bir darbe gibi gelir insana. İnsanı sadece hayal kırıklığına uğratmaz. İnsanı yalnızlaştırır. Şüphe ettirir. Acaba kime güvenebilirim, kimlere güvenebilirim sorusunu sordurur insana. Peki insanlar neden böyle davranır? Neden yüzümüze gülüp arkamızdan konuşurlar? Aslında cevap çok basit. Korkak oldukları için. Yüzümüze söylemeye cesaret edemedikleri şeyleri başkalarının kulağına fısıldayarak rahatlamaya çalışırlar. Gerçekçi olmazlar. Doğru olmazlar.
Bir de çıkar hesapları da var tabii. Yüzünüze iyi davrananlar çünkü o an işlerine öyle gelir. Ama iş bitti mi, menfaatleri sona erdi mi, gerçek yüzlerini o zaman görürsünüz. Ve bazen de kıskançlık. İçten içe sizi kıskanırlar ama bunu itiraf edemezler. O yüzden sizi arkanızdan yıpratmaya çalışırlar. Peki biz ne yapmalıyız? Her insandan şüphe mi etmeliyiz? Hayır. Ama dikkatli olmalıyız. Güven zamanla inşa edilir. Güven gözlemle beslenir. Bir insanın gerçekleri, gerçek karakterini onun sizi nasıl anıp anlatmadığınızdan, anladığınızdan anlarsınız. Siz yokken sizin adınızı nasıl taşıyor? Size değil, siz yokken nasıl davranıyor? Bir dost sırtınız döndükten sizi koruyandır. Sizi koruyabilendir. Bir sahte dost ise sırf yanında yoktunuz diye sizi harcayandır. İşte bu farkı ayırt etmek ruh sağlığımız için çok önemli. Yani gerçek dost her zaman siz yokken bile sizi koruyan, sizi yücelten bir insandır. Ama gelin bir de şu soruyu kendimize soralım. Biz hiçbirinin arkasından konuştuk mu? Biz hep yüzüne karşı mı söyledik düşündüğümüzü? Bazen insan istemeden de olsa aynı hataya düşebilir. O yüzden önce kendimizi de sorgulamalıyız. Çünkü bu söz sadece birilerini suçlamak için değil, kendimize de ayna tutmak için önemlidir. Unutmayın dostlar, iyilik yüzde değil, insanın arkanızdan da size sadık kalmasıdır. Yani arkanızdan da dürüst olmasıdır. Gerçek dostluk göz göze bakınca değil, sırt sırta durunca belli olur. Ve nasıl olursa olsun siz yine de dürüst kalın. Siz yine de sağlam durun. Çünkü insanların ne dediği değil, sizin nasıl bir insan olduğunuz önemli. Bir gün herkes yüzünüze değil, sırtınız döndüğünde nasıl biri olduğunuza göre sizi hatırlayacak. İşte karakter orada başlar. Bazı insanlar sizi değil, yanınızdaki boşluğu sever. Sırtınızı döndüğünüzde yerinize başkasını koymaları bundandır.